Vida, silindirik üzerine sarılmış, sarmal oluklara sahip bir bağlantı elemanıdır. Genellikle iki veya daha fazla parçayı bir araya tutmak veya ayarlamak için kullanılır. Vidalar farklı boyutlarda, farklı malzemelerden ve farklı baş tiplerinde üretilmektedir. Kolay ve hızlı kurulum, vidalar genellikle her bağlantı elemanlarına kıyasla daha kolay ve hızlı bir şekilde kurulabilir ve sökülebilir. Bu sayede zaman kazandırır ve işleri kolaylaştırır. Buna göre aşağıdaki araçların hangisinin yapısında vida bulunmaz? Burada baktığımızda tornavida, ampul, direksiyon ve mengene. Bunların e, B, C ve D şıkkında vida vardır diyebiliriz. Tornavida isminden e, benzetme yapmayacağız, dikkat edeceğiz. Burada tornavida kaldıraç görevi görmektedir. Ve ampul, direksiyon, mengene gibi cihazlarda vida özelliği göstermektedir. Farklı bir bağlantı noktaları vardır ve e, farklı bir malzemeye bağlantı sağlarlar diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır.